Herkese selam. Bu benim e, sesimle ilk videom arkadaşlar bu kanalda. <clears throat> Ve bugün e, video fikrim de Fast Fashion Star'a girip birisini seçip e, aynı kombinini yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani tıpatıp ona benzeteceğim kendime anladığınız kadar. Ve bu video fikri Özgüç T V kanalından buldum. Yani çalma gibi olmasın. Yani söyleyeyim de kimden aldığımı fikri. Sonra e, bana çaldın falan demeyin. Zaten izlenmeyeceğini biliyorum ama e, tek istediğim beni bir K yapmam. Çünkü P K X'de e, kreatör olmak için başvuru yapacağım arkadaşlar. E, umarım bir K takipçi yaparsınız ama kimse görmeyecek bu videoyu biliyorum arkadaşlar ve kimse de beğenmeyecek. Onu da biliyorum ama like, görenler like atıp yorum yaparsa bir de abone olursa gerçekten aşırı mutlu olurum. üç takipçi olalım lütfen, iki takipçiyiz. Ben ee, bir K takipçi olmak istiyorum ama şu anki hedefim on takipçi arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim uzatmadan. Evet, şimdi gidiyorum. Bu arada e, hangi fikirleri istiyorsunuz yazabilirsiniz yorumlara. Şimdi ben başlayınca ge-, e, geri atacağım.
Evet, şimdi başladı. Böyle, bu arada birazcık sesim kötü arkadaşlar. Birazcık hastayım gibi bir şey. Neyse, birazcık da heyecandan dolayı şey konuşamıyorum. Neyse, şimdi kimi seçsek? Şu Bad All diye birisi var. Onu seçtim arkadaşlar. Evet. Şimdi o ne yaparsa ben de aynısını yapacağım arkadaşlar. Buradan bunu seçti. Şimdi gidiyor. Burada e, sessiz kalacağım bazen. <clears throat> Sessiz kalacağım derken birazcık konuşamayacağım yani, neyse konuşamıyorum zaten. Neyine konuşamıyorum zaten, konuşamıyorum ki. Neyse, hangi bu yüzü aldık galiba, hangisini aldın? Uf, bunu aldı. Aynı olduğumuz fark etti be. Bilmem ya, fark etti gibime gelmiyor. Açıkçası şu an onun aynasıyım arkadaşlar. Ona takarsa ben de takıyorum. Çıkart bak. Beni kandırmaya çalışıyor. <laughs> Aynı yerdeyiz şu an. <laughs> Takip ediyorum şu anda. İkimiz de, bir de ben kazanıyormuşum. Üf, İnşallah o kazanamaz ya, ben kazanayım. Bekle hep de oyundan çıkmış. Neyse, ben bu karakterle devam edelim. Neyse. Şimdi bir şeyler değiştirmeye gidiyor arkadaşlar. Bakışıyoruz şu an boş boş. Bir şeyler değiştirecek. Yetişemiyorum. Bıktım ya. Ne giyiyorsun ya? Ne giyiyorsun? Ne? Üf, ne yaptın? Ayakkabısını değiştirdi. Ben değiştirmedim, bir dakika bir dakika. Ama inşallah hiçbir şey değiştirmemiştir. Heh, değiştirmemiş. Yuppie.
Evet. Şimdi sıra bende şu anda.
Kızını inşallah aynısı olabilmişimdir. O da geldiğinde bakacağım dikkatlice. O kısa sıra geldiğinde açacağım. Sıra geldi ve aynısını yapmışım arkadaşlar. Hiç puan vermeyeceğim bu arada. Çünkü ben kazanmalıyım ki o da kudursun arkadaşlar. Çünkü aynısını yaptım ve o kazanamıyor. Ben kazanıyorum. Yani düşünün.
Yani ben olsam üzülürüm yani. Sonuçta o benden çaldı yani. Benim hakkım ona gidiyor. Yani ben üzülürüm açıkçası ama e, umurumda değil arkadaşlar. İnşallah ben kazanırım. Neyse sonuçlar açıklanınca açacağım hemen. Kazananlar seçiliyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz kim kazanmış kim kaybetmiş. Arkadaşlar ben kazanmışım. on puan almışım. Ben ne dedim, kesin ben kazanırım demiştim ya. Harbi. Aa, tek bu var. Üst olarak öbürleri yok. Çünkü bak ben var. Neyse. Videomuz bu kadar. Arkadaşlar altı dakika olmuş neredeyse. Neyse bak unutma bak. Az önce dediklerimi unutmayın. Kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Gören kişi. Bak unutma. Ya bunun adı da az önce ayıcık istiyorum değil miydi lan? Nasıl değiştirdi? Oha. Neyse. Öbürkü videoda ne yapayım? Yorumlara yazın. Bir dakika. Bir dakika. Bye.